Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir doğum günü hediyelerim videosunu çekiyorum. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. İlk olarak şöyle Sabiha teyzeden gelen çok güzel rengarenk bir sürü toka var. Bayıldım zaten ben bunlara. Hele de renklerine. Ben bundan birkaç tane kullandım. İkinci olarak onun kızı Merve abladan gelen şöyle bir kolye var. Buna da bayıldım. Harika bir şey. Şöyle. Çok beğendim. Sonra üçüncü olarak şöyle Buse'den en sevdiğim arkadaşım, yani kardeşim diyebilirim. Biz zaten ona kardeş olmuş gibiyiz. Böyle çok güzel bir bebek. Şöyle takım olarak getirmiş. Şöyle elbisesi, telefonu, bir de tarağı var. Allah. Tarağı, bir de bebek. Ben bunları da çok bayıldım. Dördüncü olarak şöyle Muzaffer'den gelen Fenerbahçeli olduğuna bakmayın. Yani Fenerbahçeli değil, rengi sadece böyle mavi sarı. Böyle çok tatlı küçük bir kumbara. Beşinci olarak şöyle dedemden gelen büyük bir kumbara. Şöyle çok tatlı pembiş. Sonra kaç oldu? 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu. Altıncı olarak şöyle Yusuf'tan gelen, ben Hey Girl her serisini alırdım. Düşünmüş düşünmüş ne alsam diye. Bu yeni çıkan serisini almış. Tabii benim doğum günüm 1 Temmuz'da olduğu için biraz zaman oldu. Çekemedim. Çok uzun oldu. Şöyle sticker'ı falan da var. Kitabı, sonra dergisi, sticker'ı ve posterleri. Yedinci olarak şöyle bir taç var. Ben buna da bayıldım. Bu da Elif Mina'dan gelmiş. Şöyle böyle. Daha girer de girmedi. Tel toka var saçında. Neyse. Şöyle pembiş bir taç. Çok güzel. Çok beğendim. Hepinize teşekkür ediyorum bu arada. Sonra şöyle babaannemden gelen bir Melek var. Melek süsü. Bir de şöyle altında yer var. Açıyorsun. Böyle yanıyor. Mavi, kırmızı yanıyor. Çok güzel. Ben buna da çok bayıldım. Ve bu kaçtı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8.ydi. Şimdi yanlış bilmiyorsam tabii 9'a geçiyoruz. 9. da böyle babamdan gelen bir cüzdan. Evet arkadaşlar, cüzdan şöyle. Ay, şurası açık. Normalde böyle. Şöyle bir göz var. Şuralarda göz var. Şurada. Burada göz var. Sonra böyle de fermuarlı yeri var. Bir tane daha fermuar var burada. Evet arkadaşlar, 10. olarak abimin aldığı tişört var. Onu gösteremeyeceğim çünkü yıkanıyor. Başka bir şey kalmadı galiba. Aynen. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Eğer abone olmadıysanız da isterseniz abone olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.